Zirkonyum porselen kaplaması nedir ve nasıl yapılır?
Zirkonyum porselenler eski tip metal destekli porselenlere alternatif olarak kullanmaya başladığımız, son zamanlarda gülüş tasarımında sıklıkla tercih ettiğimiz bir tedavidir. Eski tip metal altyapılı porselenlerde estetik problemler, diş renginde uyumsuzluk, diş eti kenarında gri renk yansıması gibi komplikasyonlar yaşıyorduk. Zirkonyumun altyapı rengi beyaz renkte olduğu için bu sorunların hiçbirini yaşamıyoruz. Doğal diş rengine uyumludur. Şeffaf translusens renk geçişleriyle gerçek diş görünümü oluşturabiliriz. Biyouyumlu olduğu için de etrafında daha az diş plağı birikir. Diş eti dostudur. Bu sebeple de etrafında daha az diş eti problemi olduğu için daha uzun ömürlüdür. Dişi çepeçevre etrafından ve boyundan kestikten sonra aldığımız ölçüler üzerinde laboratuvarda üretilirler. Diş üzerine bir nevi şapka gibi çepeçevre otururlar. Tedavi süresi zirkonyum sayısına değişmekle beraber ortalama bir haftadır.